Başladık usta.
Allah'ım sana şükürler olsun. Bugün 2025 model 0 kilometre Ford Ranger aracımıza jant lastik uygulaması yapıyoruz. Aracın altında jant lastiği görenler böyle o janta bak diye gidecek. Bak. Mermi gibi bir Ranger jant lastik projemiz geliyor. Gel. Jantlarımız 17 6 çarpı 139.7 eksi 12 Black Richino jantlarımız. Lastiklerimiz 33 12.5 17 BFGOODRICH Mud Terrain KM3. Jant lastiğimiz sektörün nirvanası. Jant lastiğimiz Trabzon'dan Özcan abimin aracına hazırlanıyor. Jantlarımıza sensör siboplarını üzerine taktık. Sadece sensörü aktarılacak. Yanında aracımızı komple bir Black Mamba yapıyoruz. Piano Black Ford Ranger bijonlarımız araca komple siyah olacak şekilde. Detaylarımız full bir şekilde eksiksiz. Değerli müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bizi takip etmeye devam edin. Herkesi Güven Oto Jant Lastiğe bekliyoruz. Gelemeyenlere de kargo yapıyoruz.